Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bugün kekikle ilgili sizlere bilgi vereceğim. Gördüğünüz gibi tepelerde işte doğal olan kek, kekiği topluyoruz. E, faydaları da karaciğeri iyileştirmeye faydası var. Çay şeklinde tüketildiğinde öksürüğe ve e, toksinlerin vücuttan atılmasına faydası var. Sakinleştirici etkisi olan, sindirim sistemine faydası olan çok yararlı bir bitkidir. E, zararları da tabii yüksek tansiyonu olan kişilerde kullandıkları ilaçların etkisini azaltabiliyor. Mide bulantısı ve ishal sorunlarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Vitaminler yönlerine oldukça zengin olan kekiği demleyip e, içmek de oldukça faydalıdır. Bu gördüğünüzde sığır kuyruğu. Eskiden efendime söyleyeyim bunlar yakacak olarak kullanıldı. Özellikle arıların gelip de e, bal yaptığı, e, şimdi şu anda kurumuş vaziyette. Onlar da e, kekiği çekerken karşımıza çıktı. Bunları da taze taze topladık. E, bir kış boyunca kendimize yetecek kadar e, toplamaya çalıştık. E, kalsiyum, selenyum, potasyum, demir gibi mineralleri ve E, A, K, folik asit ve B ve C gibi vitaminlerden de oldukça zengindir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.